Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Şu şu yani. Benim diyor yok, bana diyor. Şu adam şunu almış da. Ben niye almadım? Hayatta gidip de daha kimse de bana mesela amcamın çocukları, amcamın yolunda. Ben gideyim onun olmaz.
Kırdım.
Herkesin tutumluluğuyla oluyor. Ben şunu sırtımdan bunu gördüm. Bu bu buna benim gönlüm düştü. Şunu gördüm. Benim canım çok çekti bunu yiyeceğim. Ya canı çeker miyim şimdi? Sen
Yemin ediyorum çirkin yirmi Kasabın önünde de on kere geçeyim bir kilo et alırım.
hiç canım çekmiyor.
Benim huyum bunlara veririm parayı, alırlarsa alırlar, alırlarsa yerim, almazlarsa belki niye et almadınız demez.
Ha çoluk çocuk. Yani şimdi varsa elinde gidersin alırsın. Yoksa elinkinden canın çekse ne çekmese ne.
Çok yedi milyon, sekiz milyon, on milyon dolar.
Hiç.
Almam da yemem de.
Hemen hemen iki ay ne iki ayda ne fazla olmuştur. Bir tane almamıştırım eve. Hiç almıyorum. Domates aldım, bir biber bazen aradan bir milyon liralık, iki milyon liralık bu evet tüpü müydü neydi? Üç dört tane aldım, biden aldım. Çarliston'dan aldım biber. Domatesi hiç almıyorum. Şişedekiler var.
Çalışıyor mu? Çalışamıyor gerçekten. Aa, böyle bir şey yok. Her şeyi alsan alsan.
Ha bizim dükkanda emekliler var böyle.
Her taraf dolu dolu. Her taraf öyle.
Emekliler var. Adamlar dedim babamdan beş yüz, dört yüz lira, beş yüz lira fazla alıyorlar. bin sekiz yüz, bin yedi yüz.
Evet.
Yetmiyor diyor adamlar. Yetmiyordur yani diyor.
Yetmez Ramazan, yani yetecek gibi değil oğlum.
Yani çalışıyorlar ama bizim dükkanda yani böyle eller hiç diken üzerinde çalışıyorlar.
Vallahi. He. Öyle.
Yani ilk bir işçi çıkarsa emekli gönderiyor ben.
He.
Ne yapsın? Ne yapsın?
Yani şimdi on sene sonra aynı hikaye bize. Biz şimdi dalga geçiyoruz. Diyoruz Tayyip doyuramadı lan, Allah gözünüzü doyursun falan filan diye dalga geçiyoruz bunlarla.
Öyle.
Görürüz diyor on sene sonra size
Hadi bakalım.
Her şey pahalı. Aldığın para yok.
Şu yeşil biber var ya pazarda on beş liraydı kilosu.
yetmiş lira alınıyor.
Vallahi on beş bin liraydı kilosu. E, alan da var onu, o parası olan alıyor.
Yani adam sen söyle, şu Ahmet senin farında yoğunda alamıyor ki.
Biberin neyle gönlün düşecek?
Gördü mü de istiyor. Pazara senden gitsin. Aklına gelmedi diyemeyeceğin şeyi istiyor, alacağım. Ne diyor? On lira, on lira olsa çocuğa bir kilo alsın yarım kilo veya iki yüz elli gram almak zorunda kalıyor.
Ya şimdi artık bırak emekleri, yaşlılara bakma, onlar idare ederek. Gençler idare edemez. Niye? Çünkü çocuğu var, ufak çocuğu istiyor. Ne yapacak?
Hmm.
He. yetmiş milyon aylık masraf. Her her ay bir e, ayakkabı. E, kışlık kışlık elbise yüz milyon.
Her ay değil ki.
Şeyden, aya ayakkabının altına çivi çakar.
Ya?
Giymesin. Yalnız.
Peki annem yoktu, ben onunla geldim dedi. Ay dedim, haftaya ben de sana veririm <laughs> dedim. Ya işte insan üzülüyor.
Kendi paramla aldım.
Dediğin gibi çocuğun masrafı çok.
Oğlum.
Ya tabii kızım sen şimdi
Yani ek masraf çıkıyor onlara. Sen kendin laftan anlıyorsun, onlar anlamıyor mu?
şimdi Şahin'in çocukları burada sustamaz mı?
Onların olmuyor.
Yok.
Yok. İmkanı yok.
Şahin'in oğlan o kadar değil de kız fena. Kız hiç laftan anlamaz. Oğlan öyle değildi o kadar. He?
Allah
Kız şey.
Üç beş sene sonra tanıyorum seni ben.
Güçsüz.
Çocuk
Çocuk büyür, tabii ki olmaz. Büyürsen laftan anlıyorsun, kendine şey.
Ya işte biraz hani şeyliğini de şeyliğini yapacaksın çocuğun. Onun yatırımını yapacaksın yani gençliğinde.
Mecbur yapacağız.
Onu işte düşünen adam yapacak Ramazan onu işte.
Onu yapmazsan işte emekli de olsan
He.
altmış yaşında hiçbir işe yaramıyor.
Valla şimdi bizim paşa emekli olsun ne yapacak oğlum?
Yapamaz diyorum işte.
Emekli olsa ev yok, bark yok.
Şimdi babamı düşün, emekli. Çoluk çocuk kimseden beş kuruş fayda yok.
Ne diyecek?
Evde yok. Abi geçinsini görüyor. Nasıl geçinir?
Ha,
Kim geçinir?
Daha paşanın yani ev yüz, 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 yüz elli liralık.
Evet.
Gitse dört yüz beş yüz bin liralık evde otursa ne edecek?
dört yüz beş yüze de ev yok ya. Şu kahverengi binanın altında baba dokuz yüz milyona vermişler.
Yok bile.
evet.
He?
Ya hiç yedi yüz sekiz yüz milyondan aşağı ev yok.
Ev yok.
Hiç altı yüz milyona falan yok yani.
Yok.
Allah inşallah paşam bunu oğlana bir hidayet verir de bir ev mev alır paşam.
Zannetmiyorum.
İnşallah.
O çalışmaz ya.
Zannetmiyorum.
O tiyatrocu olacakmış. Hani kaç tane tiyatrocu var Türkiye'de?
Ya keşke olsa kızım para kazansa da onu, o, o çocuk para niye kazanmaz?
Allah aşkına o tiyatro tiyatrocular ne hep perişanlığıyla ölen adamlar.
Kazansa da vermez onlar.
He.
Vallahi.
Hani kaç tane var tiyatrocu?
He? Tövbe estağfurullah.
Hiç.
Paşanın oğlu da sırtını vermiş.
Bu seneler onun fırsatıydı işte. Devletin aldığı memurlara, polisliğine, bilmem ne gitseydi bu
Polis diye ne gideydi gireydi
Bak
iş.
tembelliğinden.
bacısının oğlu girmiş polis olmuş.
Lan.
Ne?
He.
Ya.
Ha şimdi bol bol o para kazanır. Paşanınki de yiyip
İki yıllık okumuş bir de.
Adamın beyni yıkanmış. Adamda bir değişik bir fikir var.
Senin diyor kızın gibi meslek lisesi okuduydu diyor. İki yıllık geçiş yapmış. İki yıl okumuş polis oldu diyor.
He. Ne güzel işte.
Hı.
Akıllı insana sen
fırsat yani.
Gitti diyor.
ne dersin?
Bizimki de diyor teğmen de olabiliyor, her şey de olabiliyor, olmuyor. Tiyatrocu oldu.